Merhaba YouTube. Zaferli Game of Thrones Kingsroad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yeni bir bölüm çekiyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bir Lord'la görüşme yapacaktık ancak Lord'la görüşme yapamamıştık. Şimdi yeni bir görev gelmiş. Zalim ama makul bir diyor. Devamını söylemiyor. Hemen oraya gideceğiz birlikte. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu ağacın... Aa, bu ağacı hatırladınız mı? Ne diyor? Tamam. Okey. Onayla. Ödüller. Seç. Seç. Onayla. Onayla. Tamamdır. Etkinleştirdim. Şimdi nereye gidiyoruz? Oo, 700 metre diyor arkadaşlar. 700 metre. Şimdi burada koşmakla sizin canınız da sıkılır. Hiç gerek yok. Ben bir 700 metre koşup geliyorum. Görüşürüz. Şimdi şeye gelirken, bölgeye gelirken burada birkaç tane askerle karşılaştık. Bu askerleri düşüreceğiz hep birlikte. Bu askerlerin genellikle içinden falan geçeceğiz diye düşünüyorum. Oğlum kılıç hakimiyeti çok iyi ya. Şurada da iki tane var. Bunları da alacağız şimdi. Gel gel. Ne artistik yapıyorsun ki? Yani artistik yapmanın bir anlamı yok. Of, combo yaptık lan.
Gods have mercy.
Gel sen de.
Made me drag this cart here.
Sen değil misin?
Take what you want. Least I can do.
Sen bir köşede dur. Şimdi şuradaki askerleri de öldürelim. Sonra yolumuza devam edelim. Burada da 3 tane asker varmış. Tamamdır. Haydutlar var diyor. Tamam. Bu haydutları temizle diyor. Temizleyelim hocam. Oha, çok vurdu yalnız. Benden fazla vuramazsın koçum. Ananı satayım. Ne yaptım lan ona? Hemen arkamıza döndük. Onu da hallettik. Tamamdır. Şimdi canımız biraz azaldı. Hiç sorun değil. Şuradaki askerleri de öldüreceğim. Harbiden içinden geçeceğim ama.
This is from old Kerwinstead down the road.
Right, right.
Anything to keep that mad bastard happy a bit longer. I don't fancy being flayed.
<clears throat> What's that? Sounds like some noble prick's feast.
It's where Ramsay Bolton takes your skin off with a knife, lackwit.
Evet, derinizi üzeceğim şimdi. Çok doğru söylediniz.
Onayla. Tamamdır. Başka bir şeyimiz yok. Yalnız burada çok fazla asker var. Hani inanılmaz derecede çok fazla asker var. Biz bunları nasıl düşüreceğiz ben merak ediyorum.
Quite the camp.
Sırayla başlayacağım herhalde.
But I've only got two hands. Best help with the farmer's valuables.
Tamam. Oha! Çok fazla var. Ananı satayım. Kaça kaça öldüreceğiz herhalde. Yalnız harbiden çok fazla var. Ölebilirim ben burada. Kaç kaç. Gel gel. Korkma lan, bir şey yapmayacağım. Oh, combo yaptık. Şimdi benim canım 259'larda. Bir tane buradan bir içeyim. Canım dolsun biraz. Şimdi yine temizlemeye doğru gidelim. Ama harbiden çok fazla var. Biz burayı nasıl temizleyeceğiz oğlum ya? Biraz bizim için zorlu bir mücadele olacak ama yapacağız, yapacak bir şey yok. Gel lan.
Try harder to know.
Ben geldim. Babanız geldi. Size kılıç tutmayı öğreteceğim şimdi.
Killing one man don't mean shit.
Combo bombo. Üçlü combo. Hadi. Oha. Sen bana gıdıklandım, gıdıklandım şu anda. Abi çok vuruyor. Allah çarpsın çok vuruyor. Vur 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 vur. Ne kadar çok vurursak o kadar çok. Aa, gel buraya. Ananı satayım, vuruyor, çok vuruyor. Hakimiyetimizi içinden geçecek adam. Yeter lan.
Gods.
I'd hoped Eldest was lying.
Harbiden tanrılar aşkına oğlum çok vuruyordu lan. Şurada bir arkadaş var. Bu arkadaşı kurtarmam gerekiyor.
Please, you're here to save us. Oh, there's a key on the desk there. Oh, they kept it closed. When the nights grow cold.
Anahtarı hep yakınında falan tutuyorlar diyor. Tamam, şuraya bakalım bir ne varmış. Anahtar burada galiba. Anahtarı alıyoruz. Bu arkadaşları buradan kurtarıyoruz.
Oh, God be good.
Çıkın.
It ain't just us here. Please, find the others.
Bye.
Tabii ki bulalım hemen.
Be all right, and keep quiet.
Oğlum çok fazla var ya. Ne yapacağız? Savaşacağız. Yapacak bir şey yok. Şu bossları çok vuruyor ya.
You'll pay for that, you bastard! Together now! Force the little shit back!
Oh.
Pick up that sword and finish this already! Others take me! Me arm! That's it! Finish the job and there'll be gold in it for you!
Ananı satayım.
My lord has more men. May the old gods be good.
There'll be others. Get your people out of here.
Out? Us? I... Come on, lads!
O değil de harbiden düşecektim ha.
Too many blades for my liking.
Gelin bakalım, ben geldim.
Best tread lightly.
Gel gel. Şşş. Alo. Çıkış.
These are the Lord's colours, in case you'd forgotten. Others take me!
Combo bomba ha. Gel bakayım kılıcımın tadına bir bak bakayım. Elini bile kaldıramazsın sen bana karşı.
Pay for that, you bastard!
Sen de gel. Şunu bir tadına bak bakayım nasıl keskinmiş. Sen de bir bileyim bunu. Sen?
They say
We take more than hands round here for feet.
But what the Lord don't know is dirty.
Oha. Yalnız çok fazla var.
You'll pay for that, you bastard! What do I take you for, you useless shit?
Gel gel. Sen niye arkama geçiyorsun ki? Sen benim arkama niye geçiyorsun oğlum? Ananıyım, öldüm.
Yalnız çok yoruldum ya. Harbiden. Zormuş anasını satayım. Sen niye kaçıyorsun oğlum? Gelsene. Yeme yeme bir şey, gel.
Others take me!
Sen bana var ya, elini bile kaldıramayacaksın oğlum.
Others take me!
Kes sesini.
If there's something here, those tents would be my guess.
My lord has more men.
Oha, çok vurdu, bir dakika. Bu boss galiba, aynen. Ananı satayım, çok vuruyordu. Oh, çok iyiydi. Vur ananı. Çok iyi, çok iyi. Ölecek şimdi.
You're a damn fool.
Çok iyi.
Risking your neck for a bunch of shit-covered farmers? Think they'd do the same for you?
Harbiden amma gerizekalısın ha.
Empty. Nothing but a few nothing.
NT.
Must be keeping their spoils somewhere else.
Şimdi neresi var? Burası var. Bu kısmı tamamlayacağız. Burada biraz daha kapışacağız. Sonra bitiyor galiba.
There. That building's where I'd keep it.
Ha. Okey. Şimdi bunları bir düşürelim. Sırayla şuradan başlayalım ha. Sonra burası. Gel bakayım. Oha oğlum, çok vuruyor lan.
Others take me!
Sen de bana karşı elini kaldıramayacağım, biliyorsun değil mi?
You bastard!
İçinden geçeceğim senin. Gel buraya. 3 vs 1. Gelin arkadaşlar. Ben geldim.
You'll pay for that, you
Kılıcımı bilemeye geldim.
You'll pay for that, you bastard! Ooh.
Şu okçu var ya, şu okçu benim ağzıma sıçacak o okçu.
I'd be careful.
Okçu nerede o okçu?
Someone pick up that sword and finish this already!
Şu okçu değil mi? Şunlar. Şu ikisini bir aynı anda öldüreyim ya.
Güzel. Gel buraya.
You'll pay for that, you bastard!
Ya bana bir şey yapamazsın biliyorsun değil mi? Ben Kuzey'in çocuğuyum oğlum. Sen buraya gel. Seni de başa koymuşlar ama senden de bir bok olmayacak gibi.
I'd be careful, stranger. My friend here's built braver folk than you.
Hepinizi şöyle var ya araya alıp nokta nokta yapasım geliyor. Hah şöyle. O ne lan? Bu kuş mu? Çok büyük yalnız ha.
Mostly coppers, but there's some gold in here. Enough for those families to last till the next harvest.
Aynen öyle.
You think you can march into my camp, cut down my men, and take my hard-earned coin?
Alacağım tabii oğlum. Gel bakayım. Oha. Ananı satayım. Hadi ıskaladın. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Iskaladın yine. Hadi. Vur oğlum. Hadi göster kendini. Ya böyle işte. Alamazsın oğlum beni. Senin beni alma gibi niyetin yok. Yerde kal böyle. Heh. Vur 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 vur. Ha, öyle diyorsun yani. He? Oh. Az bir şey canın kaldı biliyorsun değil mi? Ha, haydutların liderini de şöyle alalım.
This'll have to do. Aldous can send someone to get the rest.
Yerin tadını nasılmış yerin tadı? Öptün mü yeri? Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde haydutları temizlemiş olduk. Gayet güzeldi bu arada. Bayağı bir yorucuydu ama. Yani oynayacak olanlar varsa harbiden yorucuydu. Onu da belirteyim. Şimdi bir 700 metre bir yolum var. 700 metre yolu giderken tabii ki de bu zulmü çektirmek istemiyorum. Ben kendim gideyim bir. Geleceğim hemen. Evet, yaklaşık bir 650 metre falan geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu görevimizin ismi de bu arada baktım az önce, zalim ama makul bir adam diyor. Hemen şuraya bir giriş yapalım hızlıca. Oğlum bu niye donuyor böyle ya?
Well, well, if it isn't our good-hearted guest.
My lord, I come seeking an audience with your father, Lord Roose Bolton. I am here on behalf of the Night's Watch, and of my father, Sir Maric of Rennan's Rest.
A nobody from up north requesting an audience with my father, eh? That sounded a lot more like a demand now, didn't it? Demanding an audience right after butchering loyal Bolton men. It would be funnier if a common bandit weren't bringing me such a large bag of valuables. The punishment for theft is losing a hand. Assaulting a lord's tax collector is far more serious. And from what I'm told, you mince them so finely we could make pies from them. Most lords would have had you executed for murder by now.
The man standing next to you told me this was the surest way to earn the attention of your father.
That much was obvious enough. But the good sir and I have already had a word about that. He'll think twice before going behind my back.
Birileri işini yanlış yapmış.
Like a good boy. But that leaves you. If I remember my table manners, it's polite to knock on the front door, not murder a few families. You've left me no alternative. I could hang you, but it's tradition to spend a night in the dungeons. Think about what you've done wrong.
Ne diyorsun oğlum?
Bring whatever this thing is with us. I wonder if it's a screamer or a blubbering idiot.
Kapışıyoruz mu? Zindana boyluyuz da.
Go fetch Reek when you're done. I found a little friend for him to play with.
Another one of your pet projects, son. I should think one would be more than enough.
Bu adamı pek hatırlayamadım ama şu çocuğu kıvırcık saçlı olanı hatırladım.
Let us show this stranger some hospitality.
Tam bunu benzetememişler galiba.
You had something important enough to kill people for. What was it?
Business of the Night's Watch, and the last wishes of my father, Sir Maric. Someone at the tavern told me he would get me an audience with your lordship in exchange for a favor.
Just as well you didn't kill this guest. Hurting a member of the Watch would have even more houses in the north poised against us. I'm sure they were acting in self-defense. Release the bastard at once.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz yorumlar varsa yorumlara belirtmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.